Bravo kuşlar, bravo, bravo. Gelin kuşlar, gelin bak. Uygun fiyata buğdaycıyı da bulduk. Market ürünlerine kalmadı kuşlar bak. Bu işi de hallettik. Bravo bak. Yiyin kuşlar, yiyin. Bekleyin kediler, bekleyin. Oldu mu, bekleyin. Bak. Önce kuşları yesin. Demin zaten size verdim. Video çekmedi, video. Bekle kuş, bekle, bekle. Bekle kedi, bekle. Bu taraftan girmeye alışkanlık etmediniz zaten. Şşt. Girme. Şşt, girme. İyi. Sen girmezsin yani, bravo. Kediler, kuşlar bir kere de. Al bak, bu da ikinci posta, al gel. Al bak. Şşt. Geç al. Şşt. Bak o diğer kedi. Bak kavgadan yiyemediniz bak. Yemeği bile görmüyor. Kavgadan bak. Şşt, oraya bakma. Buraya bak. Bak bu taraftan o sizden küçüğünüz olan içeri girdi. Pencereden kapadım. Siz giremezsiniz. Zaten sen erkeksin. Girersen olmaz. Kısır olmayan kedileri Ocak ayında sen hamile bırakırsın. Onun için olmaz. Usta işi bitti kendine. Ah. Muhakkak sen de beyaz dişi. İki dişilerin birini aldık. Bravo. Kendiliğinden girdi eve. Buradan da kapayınca bir daha giremez. Zaten bu %100 erkek bu. Bu zaten giremez bu. Her sene hem vahşi kedi doğuracak hem bir de erkeklere içeri girecek. Oh ne güzel iş. Var mı öyle saçmalık? Bravo. Bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur. 4, 4, 5 kere olmaz kuşlar, kediler. Bravo. Şimdi size de vereceğim. Demek ki video telefonun hafızasından dolayı doldu. Hı, bravo. Hı. Bu dolmaz. Aa, bravo. Onu götür. İki posta verdim size.